Yuh, ne oluyor ya?
Oha. Oha. Sen kimsin ya? Burada mı çalışıyorsun?
Ya yok, biz dükkanı devraldık Faik Bey'den.
Hangi dükkana?
Ş- Şey işte meydandaki Fotoneco.
Fotoneco.
Ya.
Ha. Hacım benim bir husumet vardı. Ben dükkanı yağmalamaya geldim. Hani kafa atacaktım sağa sola. Belki dirsek gücüyle masa kırma denemeleri. Belki biraz uçan tekme, bilmiyorum. Ama sen de yeni gelmişsin. Bir de vah, ba yakışıklısın. Şimdi sana ayıp olur. Ben bir daha gelir yakar yıkarım madem.
Anladım.
Senin adın ne?
Cemil.
Oldu Cemil. Görüşürüz. Adım ne dedin?
Cemil. Ee?
Çok memnun kaldım ben senden.
Nasıl anlamadım.
Yarın öğleden sonra halay çekmeye gidelim mi sen ben üçümüz?
Ne alayı ya?
Kadir dayımın düğünü var.
Kadri dayın kim? Ben yetişemiyorum sana.
Halay çekmeyi sevmez misin? Ha? Halay başı olmak çok güzel bence.
Ha?
Ben gideyim, ocakta yeleğim var taşmasın. Oldu, gömüşürüz.
Allah Allah.
Zeliha?
Ne oluyor ya? Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Faik abi nereye gitti ya?
Faik abi çok kısa bankaya kadar gitti.
Kim kısa? Bana mı dedin?
Ya uzun sürmez diyorum.
Ha sen uzunsun ben kısayım öyle mi diyorsun? Onu mu diyorsun birader?
Hayda kardeşim, Faik abi şuraya kadar gitti gelecek, olay budur aman budur. Kafa bırakmadım be kardeşim.
Olay budur ha. Devede de boy var lan! Devede de boy var!
Tamam. Sorun yok, dert yok. Olur. Lan mahalleye bak be.